Merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere insanların çok fazla ön yargılı olduğu konulardan birisi olan bilgisayar oyunları, video oyunları hakkında bilgiler vereceğim. Özellikle bu oyunların faydaları hakkında hiç bilmediğimiz şekillerde faydaları olduğunu görmek bizim için güzel bir avantaj olabilir, özellikle ailelerimize karşı. Çünkü bildiğiniz gibi 20. yüzyılın sonlarında doğru hayatımıza giren bilgisayar oyunları birçok insan tarafından, birçok ebeveyn tarafından sadece bağımlılık yapan, sadece zararlı şeyler olarak görülmekte. Ama aslında birçok yönden de bize tabii ki ölçülü düzeyde oynadığımız sürece avantajları vardır. Mesela bilgisayar oyunları koordinasyonumuzu geliştirir. Koordinasyonu nasıl geliştirir diye soracak olursak, bir bilgisayar oyunu oynarken bilgisayara sadece hareketsiz şekilde bakmayız aslında. Çünkü bilgisayar oyununda, özellikle aksiyon oyunlarında her tarafa dikkat etmemiz gerekir. Ve her tarafa dikkat etmemiz gerekirken aynı zamanda hem işitsel hem fiziksel hem de görsel hareketlerin koordine olarak oyunu kontrol etmemiz gerekmektedir. Problem çözme becerilerini geliştirir. Problem çözme becerilerinin geliştirildiği zaten hepimiz tarafından bilinen bir şey. Çünkü biliyorsunuz oyunlarda belli görevler verilir insanlara ve biz bu görevleri yaparken görevi nasıl doğru şekilde yapacağımızı, görev yerinin neresi olduğunu bulmaya çalışırız. Ve bunları yaparken de oyundaki belli ipuçlarını takip ederiz. Bu ipuçlarını takip ederek belirli bir sonuca ulaşmak bizim problem çözme becerilerimizi iyi bir şekilde geliştirir. Ayrıca bilgisayar oyunları hafızayı da geliştirir. Hafızayı geliştirmesi oyunu hatırlamamız gerekmekte olduğu için hafızamız da gelişir. Nasıl gelişir? Mesela oyunu oynarken genelde tuşlara bakmadan oynamaya çalışırız. Ve tuşların yerine bakmadan doğru tuşu bulup doğru tuşa basabilmek hafızamızı geliştirmektedir. Dikkat ve konsantrasyonu geliştirir. Konsantrasyonu nasıl geliştirir diye soracak olursak, oyun oynarken az önce de bahsettiğim gibi çok dikkatli bir şekilde oynamamız gerekmektedir. Çünkü bazı oyunlarda çok emek vererek geldiğimiz seviyelere bir anda tekrardan başa dönebiliriz. Ve bunun için de her an dikkat etmemiz gerekir. Dikkat ettiğimizden dolayı da hem konsantrasyonumuz hem odaklanmamız hem de dikkat yeteneğimiz gelişmiş olur. Oyunlar bazı kişiler tarafından bir öğrenme kaynağı olarak görülüyor. Bu öğrenme kaynağı özellikle küçük yaştaki çocuklar için önemli bir konu. Çünkü bazı bilgisayar oyunlarında eğitici öğretici amaçla yapıyorlar. Ve öğretici öğretici amacın bir diğer yanı da şu: özellikle savaş oyunlarında gerçek tarihsel olaylardan esinlenildiği için tarih bilgimizi de arttırabilir. Mesela Call of Duty isimli oyunda gerçek tarih üzerinden yönlendirildiği için, oyun gerçek tarih üzerinden yapıldığı için biz o oyunu oynarken aynı zamanda bizim tarih bilgimiz de gelişmektedir. Beynin hızını arttırıyor. Bazı araştırmacılara göre beynin hızını arttırması bilgisayar oyunlarının en önemli işlevlerinden birisi. Neden? Beynin hızını şu şekilde arttırır. Biz oyun oynarken özellikle hızlı gelişen oyunlarda, sürekli bir savaş ya da sürekli bir çatışma içinde olunan oyunlarda aynı anda hem işitsel duyularımızı hem görsel duyularımızı kontrol etmeye çalışırız. Ve bunları koordine edip pratiğe yani oyuna uygulamaya çalıştığımızda ise beynimizin koordine etme hızı artar. Yani beynimizin sinirlerden aldığı verileri işleme hızı artmış olur. Bana göre bilgisayar oyunlarının en önemli özelliği sosyal becerileri geliştirmesi ve takım oyunu olmasıdır. Çünkü bildiğiniz gibi çevrim içi yani online oynanan birçok oyun takım halinde oyunlar şeklinde oynanıyor. Ve bu takım halinde oyunlar şeklinde oynanan oyunlar hem o takımlardan bize yeni arkadaşlar kazandırabiliyor veyahut da eski arkadaşlarımızla o oyunu oynadığımızda arkadaşlığımız daha sıkı hale gelebiliyor. Tabii ki şimdi şöyle diyenler olabilir: ya ben arkadaşımla bilgisayar oynarken tartıştım, aramız bozuldu. Bu genel anlamda baktığımızda söylenen şey doğrudur. Çünkü genel anlamda bakınca oyunda belirli bir işbirliği var. Ve bu belirli işbirliği sonucunda alınan pozitif sonuç insanların arasındaki bağ güçlendirir. Ve bu insanlar birbirleriyle daha sık oyun oynamaya başlarlar dolayısıyla. Ve birbirleriyle daha sık oyun oynamaya başladıklarında da artık aralarındaki ilişki daha sıkı hale gelmeye başlar. Takım oyunu olmasının en büyük avantajlarından birisi ise oyunda sadece bireysel olarak bir şeyler başarmamız değildir. Yani oyun oynarken aslında biz şu mesajı bilinçaltımıza yerleştirmiş oluruz. Takım oyununda biz tek kişi değiliz. Benim oynadığım sonucu başka insanları etkileyecek ve benim yaptığım başarıların sonucu başka insanları da etkileyecek. Ve eğer ben bu takım oyununda bireysel bir şekilde oynarsam büyük ihtimalle kaybedeceğim. Çünkü rakibimiz takım halinde oynarsa bunun sonucunda ben bireysel oynarsam, biz ayrı şekilde oynarsak bu oyunu kaybedeceğiz. Yani sonuç negatif olacak. Ve sonucun negatif olmaması için insanlar burada koordineli bir şekilde takım halinde kalmayı hedeflerler. Ve genellikle hangi takım daha iyi birlik olursa, hangi takım daha iyi koordine olursa, aralarındaki ilişki daha iyi olursa o takım oyunu kazanır. Bilgisayar oyunlarındaki en şaşırtıcı araştırmalardan birisi ise şudur. Yapılan bir araştırmaya göre video oyunları otizmli çocuklar, otizmli insanların başkalarıyla iletişim kurmalarına yardımcı olabiliyor. Ekrandaki hareketleri kontrol etmek için tüm vücudu bir araya getirerek bir düzen şeklinde, bir bütün şeklinde kullanmayı gerektirdiği için oyunlar hem bu şekilde vücuttaki uyum artıyor hem de otizmli kişilerin diğer insanlarla olan sosyal iletişim problemine karşılık bazen kazandıkları oyunlar sonucunda akranlarıyla veya oynadığı takım arkadaşlarıyla zafer kutlamaları yaptığı gözlemlenmiş ve bunun onları olumlu şekilde etkilediği gözlemlenmiştir. Video oyunlarının olumlu yönlerini anlattım bugün size. Video oyunlarının aslında bildiğimizden çok daha fazla olumlu yönü var ve insanlar bu kadar ön yargılı olması bunları göz ardı etmemizi sağlıyor. Yani bu kadar fazla video oyunlarının zararlı olduğunu düşünen insan olunca diğer insanlar da araştırmadan, okumadan genellikle video oyunlarının zararlı olduğunu düşünüyorlar ve bu böyle böyle yayılıp gidiyor. Aslında bunun değişmesi gerektiğini düşünenlerden birisi benim. Tabii ki bu oyunlar oynarken düzenli bir şekilde oynamamız lazım. Oturup video oyunları bana faydalı diye 24 saat boyunca video oynamak tabii ki sağlığımıza zararlı gelecektir. Ve aynı zamanda da oyunları seçerken seçici olmamız lazım. Her oyun bu dediğimiz yetenekleri geliştirmemize, bu dediğimiz problemleri çözmemize fayda sağlamaz. Bazı oyunlar bunları daha büyük problemler haline getirebilir. Bu yüzden de hem oyun seçiciliğine dikkat etmeliyiz hem de düzenli bir oyun planımız olmalı. Mesela günde bir saat oyun oynama ya da günde yarım saat oyun oynama. Bunu kendimize göre ayarlamalıyız. Ama düzenin dışına çıkmadan bunu sistemli bir şekilde halletmeliyiz. Sağlıklı ve bilimle kalın. Umarım bu videodakileri ailenize anlattığınızda onları ikna edebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.